Şu an arkadaşlar dün yaşadığım olaydan bahsedeceğim. Ee, şöyle arkamda görmüş olduğunuz e, bir bina var. Ee, bu binanın e, şöyle bir şifresine gireyim, içeride konuşurum. Evet, şu an içeri girmiş bulunuyorum. Bu binada Baguette Hostel diye bir yer var. Ben buraya rezervasyon yapmıştım gelmeden önce ve parayı da ödemiştim. Yani iki gecelik bir rezervasyon ve parayı da ödemiştim. Ama check-in'e geç kalmıştım. Yılbaşıydı. Biraz etrafta takılalım dedik. Böyle olunca da check-in'e geç kaldım. Ve e, saat ikide geldim. Normal check-in sekizde bitiyordu. İşte dışarıda hava soğuktu. İşte başka kalacak yer yok. Zaten o saatte de başka bir hostel ayarlanamazdı. İşte geldim aşağıda zile bayağı bir bastım öyle beş on dakika boyunca. Artık birileri uyandı, kapıyı açtı. Sonra yukarı çıktım. Kalanlardan biri dedi, işte rezervasyon olsa dahi şey yapamazsın dedi. Kalamazsın dedi. Kurallar böyle dedi. Buranın sahibi böyle yapıyor dedi. İşte o sırada internetim yoktu, bir şey yoktu. Ee, Vodafone hattım olduğu için yirmi megabaytı yirmi lira mı öyle bir şey. Aradım Mustafa'yı. Dedim hacı böyle böyle. Belki senin orada vardır gibisinden. WhatsApp üzerinden arıyorum. Şu arkamda görmüş olduğunuz yer. Bir de şurası var. İşte adam burayı kiralıyor. Ee, aradım WhatsApp'tan. Aynen burada. Bu şekilde. Adam şey, işte ne yaparız ne ederiz, Mustafa kendi kaldığı yerden bir şeyler ayarlamaya çalıştı. İşte orada da olmadı derken işte bu sırada biri geldi. O ilk görüştüğüm adam, kapıyı hani zile basıp e, görüştüğüm adam dedi olmaz böyle, seni alamam. Bu işler böyle yürüyor falan filan. Check-in yaptırman gerekli falan dedi. Buranın sahibiyle görüşmen lazım dedi. İşte ben o sırada bekliyorum. Mustafa ile konuşuyorum. Tam o sırada ben konuşurken adamın biri geldi. Kapıyı açtı. Ben de çat içeri daldım. İşte ben bilmiyorum check-in gerekiyor mu gerekmiyor mu. Zaten o yorgunlukla gittim direkt boş bulduğum bir yatağa ölü gibi üstümdekini bile çıkarmadan yattım. Ee, o gelen artık sahibi miydi kimdi bilmiyorum ama öyle pat diye girdim. Ee, hiç kimse anlamadan boş yatak da vardı, geçtim yattım. E, sonuçta parasını ödemişim yani. Sonuçta parasını ödemişim. Normalde bu akşam da kalacaktım. İşte beni almadılar. Böyle olunca da ben de sizlere bu videoyu çekmek istedim. Hani oradaki check-in tarihinde ne yazıyorsa ona göre bir şey yapmanız gerekiyormuş. Ve aynı zamanda gelemeyecekseniz de bunu bildirmeniz gerekiyormuş. Onların da bana bildirmesi gerekiyordu. Onlar da bildirmedi. İşte neden gelmedin gibisinden, ne yapacaksın gibisinden. Öyle olunca bu akşam Evsiz kaldım. Otelsiz kaldım. Ama Allah'tan bu gibi hosteller ve oteller bayağı sık bulunuyor. Hem ucuza da bulunuyor. Öyle olunca şu ışık mı yansın? Öyle olunca ben de hemen yakında bir beş dakika uzaklıktaki bir yere yeni bir on dört euroya bir hostele ayarladım. Burası ne olacak derseniz bilmiyorum. Adam iptal etti. Yani böyle saçma bir durum. Normalde ben bunu kal- kalabilirdim çünkü parayı da ödemiştim. Adam rezervasyonu iptal etti. Check-in yapmadığım için. Öyle. Bilmiyorum para iade edilir mi bilmiyorum ama dün akşam da öyle kaçak bir şekilde kaldım yani. İsteyerek değil tabii, bilmiyordum böyle şeylerin olduğunu. Yoksa ona göre bir plan program yapardım. İşte böyle de bir hatıra, böyle de bir anı oldu. Şu an dışarıda hava güzel. Bugün güneşliydi. Hani dışarıda bir çadır veya şu an mesela yağmur olmadığı için sadece bir tulumla bile kalabilirsiniz. Hostelde şeyleri yakmıyorlar zaten. Dün e, o yüzden üstümde montla yattıydım, böyle dediğim gibi ölü gibi yattıydım o yorgunlukla falan. İşte yılbaşıydı. Saat ikiye kadar takıldık. Öyle geldik sonra. Ee, öyle olunca işte ben de bir şekilde kaçak olarak kaldım. Bilmeden. Çünkü parayı ödedim diye her türlü almaları gerektiğini düşündüm ama demek ki öyle bir şeyleri yokmuş. Ee, illa almaları gerekmiyormuş. İşte bugün de benim yerime başkasını kiraladıkları, başkasını aldıkları için şu an orada hiç yer kalmamış. O yüzden mecburen başka bir yere gidiyorum. Ya bugün sadece dışarıda da gezebilirim. Yarın gidiyorum zaten, öyle takılabilirim ara sokaklarda, orada burada. Bir şey olacağını zannetmiyorum ama yine de bir uyuyup dinlenmek istiyorum yani. Bakalım şimdi diğer hostele doğru yol almaktayım. Böyle de bir hatıra olarak kenarda dursun. Hostelin içinden de çekmek isterdim ama oradan olmadı. Artık o adamın sayesinde o işi yaptık. Allah denk getirdi yani. Yoksa o akşam dışarıda kalacaktım. O akşam bir de bayağı soğuktu. Yani bu akşama göre dün akşam nedense soğuktu. Pek anlamış değilim. Böyle yürüdüğünüz takdirde zaten çok da büyük bir soğuk olmuyor. Neyse, burada ben videoyu kapatmak istiyorum. Herkese hayırlı mutlu yıllar. Şu an bahsettiğim diğer hostele geldim. İkinci kat.
C numaralı oda, on ikinci yatak. Şöyle elimde görmüş olduğunuz gibi. Bu da giriş çıkış kartım. Burada aynı zamanda private yerler de var. Ama ben şöyle arkamda görmüş olduğunuz yere geçeceğim. Genel olarak binanın yapısı da şöyle bu şekilde. Yukarıdan gelen var, o yüzden fazla şey yapmadan şöyle geçiş yapıyorum. Evet, kart okutarak geçişimi yaptım. İçeride uyuyanlar olabilir, o yüzden fazla ses yapmayacağım. Şu arkamda Wi-Fi şifresi var. Ee, işte erkek tuvaleti falan var şurada. Arkamda mutfak var. Bir abdest alacağım. Uygun bir yerde namazımı kılıp işime geri döneyim.
Are you looking for the exit?
Uh, no, I'm just taking some vlogs.
Ah, okay.
Yeah, thank you.
Because I don't remember where is the exit. Is that here?
Uh, exit is over there.
There, oh, thank you.
Yeah, that's, you're welcome. Have a good night. Evet, şöyle bakalım. Burası biraz daha nezih, daha güzel bir yere benziyor. Yani, e, bir önceki yere göre, kaçak kaldığım yere göre daha güzel. E, burada bir şeyler demiş ama tam olarak bilmiyorum ne olduğunu. İşte mikrodalga. Ama gerçi burada buzdolabı yok. Ya da var mı? Evet, şurada. Ya tam bir buzdolabı değil bu. Su arıtma gibi bir şey bu ama ne olduğunu anlamadım. O yüzden şey demeyeyim. Şurada bir şey var. Yangın çıkışı var. Binanın dışına. Biraz dandik duruyor ama o yüzden hiç ellemeyeceğim. Genel olarak burası böyle. Şimdi yatağıma geçeceğim. Biraz sessiz olacağım ve direkt geçeceğim. Ama geçmeden önce bir abdest alayım. Şurada bir yerde namazımı kılayım. Sonra rahat rahat uyurum. İçeri geçerken de videoya devam ederim. Şimdi abdest alacağım. Öyle halledeceğim bakalım.